İki dakika iki yüz bin lira için. Final etabı başlasın efendim. İki dakika geri sayıma başladı. En büyük düşmanı Daltonlar olan çizgi roman kovboy karakteri. Burcu.
Red Kit.
Doğru. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in mezarı hangi şehirdedir? Burcu.
Medine.
Doğru. Türkiye'nin kaç denize kıyısı vardır? Burcu.
Ee, üç denize.
Dört. Hava etkisiyle ses veren körüklü ve klavyeli çalgı. Melda.
Akordeon.
Doğru. Müruru zaman ne demektir? Müruru zaman ne demektir?
Pas.
Eyüp. Zaman aşımı. Kortta oynanan Wimbledon turnuvası ile ünlü spor dalı. Burcu.
Tenis.
Doğru. Asit ve bazların birleşmesi reaksiyonuna ne ad verilir?
Pas.
E, nötrleşme. Üzümlerin toplanma zamanı. Eyüp.
Bağ bozumu.
Doğru. Renkli cam parçalarından meydana gelen saydam pencere süslemesi. E, Melda.
Mozaik.
Vitray. Ata benzeyen, derisi çizgili Afrika'da yaşayan memeli hayvan. Eyüp.
Zebra.
Doğru. Gülün adı Badolino, Prag Mezarlığı kitaplarının yazarı kimdir? Eyüp.
Coelho.
E, Umberto Eco. Türkçe'de ve, veya, ya da, ama gibi sözcüklerin genel adı. Eyüp.
Bağlaç.
Doğru. E, nohuttan yapılan kuru yemiş. E, Melda.
Leblebi.
Doğru. Uygun olmayan şartlar sonucu dönerek büyüyen ağacın kerestesi.
Pas.
Eyüp. Buruk. Taş kırma, kazık çakma işlerinde kullanılan ağır çekiç. Eyüp.
Balyoz.
Doğru. Çiğdem, lale, zambak, sarımsak gibi bitkilerin toprak altındaki yumru kökü. E, Eyüp, soğan.
Pas.
E, kolun bilekten parmak uçlarına kadar olan kısmı. Burcu.
El.
Doğru. Bir daha çal Sam repliğiyle ünlü Casablanca filminin geçtiği ülke. E, Burcu.
Pas.
Doğru. Dünya Hayvan Hakları Günü hangi ayın dördünde kutlanır?
Pas.
E, Ekim. El Salvador'un başkenti. E, San Salvador.
Pas.
Katrandan elde edilen düşük ısı ile eriyen siyah parlak madde. Eyüp.
Zift.
Doğru. Yeryüzünün kuş bakışı olarak belli. O zaman Muhsin Bey için final etabının ikinci ayağı başlasın efendim. İki dakika geri sayıma başladı. Gemi ya da uçağın izleyeceği yol.
Rota.
Doğru. Piyango çekilişinde kazanılan para.
İkramiye.
Doğru. Altınboynuz Limanı olarak da bilinen İstanbul'daki yer.
Altın Boynuz, Haliç.
Doğru. Tesbihlerin baş tarafına geçirilen uzunca parça.
İmame.
Doğru. bin dokuz yüz altmış beş ile bin dokuz yüz yetmiş bir yılları arasında tek başına ülke yönetiminde söz sahibi olan siyasi parti.
altmış beş yetmiş bir Adalet Partisi.
Doğru. Gerçek zamanlı yirmi dört dizisinde Kiefer Sutherland'in canlandırdığı karakter.
Pas.
Süreyi durdur.
Maalesef.
Cevap yok maalesef.
Cevap yok.
Cevap yok. Evet.
Doğru cevap Jack Bauer.
Hazırım.
Geri sayım başladı. iki bin altı Dünya Kupası final maçında rakibine kafa atarak kırmızı kart gören Fransız futbolcu.
Zidane.
Doğru. Bir buluşun sahipliğini ve kullanımını koruyan belge.
Patent.
Doğru. Fotosentez olayında güneş ışığı enerjisini kimyasal enerjiye çeviren önemli pigment.
Klorofil.
Doğru. Van'ın Ermeni Kilisesi ile bilinen adası.
Pas.
Süreyi durdurun.
Tamam.
Akdamar.
Akdamar. Doğrudur.
Doğru cevap Akdamar. sekizden yediye geriliyor Muhsin Bey.
Bilmiyorum.
Geri sayım başladı.
Evet.
Hırsızların her kapıyı açmak için kullandığı alet.
Maymuncuk.
Doğru. İpek Yolu hangi ülkeden başlar?
İpek yolu Çin'den başlar.
Doğru. Bergüzar Korel'in iki bin beşte kaybettiğimiz oyuncu ve yönetmen olan babası.
Pas.
Süreyi durdurun. Zorundayım.
İsmail. <laughs> Diyelim. Diyelim mi?
İsmail diyoruz öylesine. Bilmeden de.
Bilmiyoruz yine. Yine bilmiyoruz.
Doğru cevap Tanju Korel
Tanju.
Ya.
olacaktı. Geri sayım başladı. Murathan Mungan'ın tellisini meşhur ettiği göçmen kuş.
Turna.
Doğru. Kurtuluş Savaşı'nı ilk olarak konu alan Halide Edip Adıvar romanı.
Ateşten gömlek.
Doğru. İnsanların yerleşik hayata geçip köyler kurduğu tarihi devir.
Ee, Cilalı Taş Devri.
Doğru. Mahkemelerce verilen karar ve hükümlerin son inceleme merciği.
Yargıtay.
Doğru. Kimyasal bir yöntemle parlaklık verilmiş pamuk ipliği.
Pas.
Süreyi durdurun.
Reme.
Makreme. Bir...
Merserize.
Ya inanamıyorum ya.
Ya. Ya.
Mercedes
Geri sayımınız başladı.
Başlasın.
Girişi ve çıkışı olan yeraltı yolu.
Tünel.
Doğru. Orduda rütbesi teğmen ile yüzbaşı arasında olan subay.
Teğmenle yüzbaşı arasındaki rütbe üst teğmen.
Doğru.
Ay çok ümitlenmiştik ya.
Evet ya.
İki tane daha şurada bilseydik.
Evet ya.
Çok memnun oldum sizi tanıdığıma, sizle yarıştığıma.
Biz de. Çok teşekkür ederiz.
Çok gurur duydum.
Eyvallah.